Merhaba dostlar. Öncelikle e, videoda gördüğünüz o akvaryum ve içindekiler e, full set olarak İstanbul içi satılık arkadaşlar. Almak isteyenler Instagram Doğa Arşivi Y T'den ulaşabilirler veya yorumlar kısmına yazabilirler. Ayrıyetten arkadaşlar e, kat akvaryumlar da satılıkta ve balık yemleri. E, bunları almak istiyorsanız balık yemi tabii ki bütün şehirler için geçerli. E, detaylı bilgi için mesaj atmanız yeterli bize. Gelelim videomuzun asıl konusuna arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere Bilgin Akademi adlı yeni bir uygulama yapıyorum. Uygulamanın içeriği arkadaşlar e, bütün ekranda gördüğünüz gibi bütün akvaryum balıkları olsun, diğer hayvanlar olsun, bildiğimiz kadarıyla, yapabildiğimiz kadarıyla, dilimizin döndüğü kadar buraya yazacağız. Şu anda ücretsiz bir şekilde demosunu aşağıda verdiğim linkten indirip deneyip bize eksiklerini, eklenmesini istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamaya eklenebilecek özellikleri, istediklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şunun da üstüne vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. Uygulama demo, yani indirdiğiniz zaman bitmiş bir şey beklemeyin. Hala yapım aşamasında ve aşağı yukarı bir ay gibi bir sürede yapım aşamasında olacak. İleride uygulamayı Google Play üstünden e, indirebileceksiniz. Ayrıyetten doğa arşivi nokta com'dan da ekleyeceğiz. Dilersen, dileyen oradan da indirebilecek. Uygulamaya bir sürü şey ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu uygulama bittikten sonra boş kalmayacak. Sürekli güncellemeler gelecek. Sürekli yeni şeyler gelecek. Her neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Açıklama linkinden indirebilirsiniz. Hoşça